Bıldırcın yumurtaları. Bismillah. İlk defa yiyorum. 3 oldu. Kabuğuyla yiyin. Bu arada bu dikenli incir var biliyorsunuz. Kaynana dili, pabuç dili, kürek yemişi falan gibi isimlerle, yöresel isimlerle kullanılan. Onu rendeledim ve bu şekilde suyu çıktı. İçindeki şeker, yani kandaki şeker oranına bir etki yapmıyor. İnsülin değerini etkilemediği için çok sağlıklı, şeker hastaları tüketebilir. Tabi bu normalde yeniyor soyulup, ben bunu rendeleyerek suyunu yaptım. Bir şişe daha çıktı sabahleyin, bunu içtim ben. Evet, beşinci. Altıncı bıldırcın. Yedi. Bu da vitamin değeri çok yüksek. Mesela <clears throat> ciltteki genç hücre sayısını arttırıyor ve yaşlanmayı geciktiriyor. Artı vücuda zindelik katıyor. Aslında dikenli incir birçok ilacın ham maddesiymiş. Mesela cilt hastalıklarının birçoğunun ham maddesini içeriyormuş bu deve inciri, şey, dikenli incir. Kaktüsü bilirsiniz, böyle el gibi böyle. Odur. İşte sekizinci bıldırcın. Dört tane kaldı inşallah. Sekiz oldu. Dokuz. Hem karnımız doyuyor. 10. İki tane kaldı inşallah. 11 ve 12 olacak inşallah. Bunun kabuğunda. Evet, işte 12. Son yumurta. Herkese tavsiye ederim. Allah razı olsun Enver kardeşim. Yorumları da pek okuyamıyorum aslında. Eyvallah. Ve 12. bıldırcın yumurtası, son yumurta. Bakın, bir tane kırayım. Normalde pişirmedim bunu. Görüyorsunuz. Çiğ olarak tüketiyorum. Ve 12. Elhamdülillah.